Selam millet, ben Şefik ve bu da Copycat yeni oyunlardan biri sayılır. Eylül ayında çıkış yapmıştı ama bir türlü oynama fırsatı bulamadım oyun bende olmasına rağmen. Ama nihayet böyle bir boşluk bulmuşken bu oyunu size göstereyim istedim. Çünkü kedili bir oyun, kedili oyunları herkes sever diye düşünüyorum. Özellikle Stray vardı tabi, o büyük patlama yapmıştı ama onun dışında birçok kedili oyun çıktı. Eskiden de kedili bir oyun vardı, böyle evdeki her şeyi etrafa saçtığımız bir oyun vardı. Onu da video çektim diye hatırlıyorum. Bu da yeni bir oyun. Ama bu hikayenin ön planda olduğu biraz da duygusal bir oyun, böyle duygusal ağırlığı olan bir oyun. Oyun detaylarına geçmeden önce hatırlatmamı yapayım. Kanala destek olmak istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Aynı zamanda oyunla ilgili görüşlerinizi yorumlara bırakabilirsiniz. Şimdi şöyle ki bu oyun dediğim gibi duygusal tarafı ağır basan bir oyun. Böyle anlatım tarafı yoğun olan bir oyun. Ve biz bu oyunda oyuna başlamadan en azından baktığım kadarıyla bir barınaktan sahiplenilen bir kediyiz ve sonrasında gittiğimiz evde aslında evi de keşfetmeye çalışıyoruz diyebiliriz ama genelde aslında kendi aklımızda, yani bizim yapmak istediğimiz şey aslında serbest kalmak, böyle kendimizi, yani özgür kalmak, böyle bir amacımız varmış. Yani oyunun anlatıldığı kadarıyla yapısı bu şekilde ama bu süreç nasıl işliyor? Yani bir eve gittiğimizde evde neler yapıyoruz ya da işte özgür kalmak için ne gibi fırsatlar önümüze geliyor? Bunlar hakkında hiçbir fikrim yok. Çünkü oyunu oynamadım. Oynamamın dışında bir şey de izlemedim. Çünkü baktığım kadarıyla çok çok uzun da bir oyun değil. O yüzden ben de sizle beraber oyunun şöyle bir giriş kısmına, belki bir yarım saatine bakarak oyun hakkında fikir sahibi olurum diye düşündüm. Size de bu şekilde oyunu gösteririm diye düşündüm. Yani ekran görüntüsüne bakarsak burada evden de çıkıyormuşuz ama dediğim gibi yani amacımız evden tamamen uzaklaşmak mı yoksa biraz daha serbest bir hayat mı yaşamak, bunu oyunda göreceğiz diyorum ve oyunu hemen başlatıyorum. Evet, oyun bizi bir mesajla karşıladı. Ev yaşadığınız yer değildir. En çok ihtiyaç duyulduğunuz yerdir. Bir sürü kedi sesi geliyor. Tarihler, takvimler 5 Haziran'ı gösteriyor. Kapıda da yazdığı gibi bir dost edin, bir arkadaş edin de diyebiliriz. Böyle bir barınak gibi bir yer zaten duvarda da yazıyordu.
You must be excited.
Heyecanlı olmalısın.
The kittens are just up ahead.
Oh, leave the kittens for the children.
Hemen ileride kediler.
Gotcha.
Yavru kedileri çocuklara bırakalım.
Then let me show you our adult cats.
O zaman sana yetişkin kedileri göstereyim.
Forgive me, but haven't we seen you around here before?
Daha önce sizi buralarda görmüş müydüm?
Didn't you come in a few weeks ago looking for a missing cat?
Birkaç hafta önce de kayıp bir kedi için buraya gelmemiş miydiniz?
Darling, I won't blame you for thinking all us old ducks look the same.
Seni suçlayamam, bütün yaşlı kadınlar birbirine benziyor diye. Yalnız böyle bir fenalaştık.
It's a little walk down the hall. Are you okay?
I'll be fine.
Biraz daha yolumuz var. İyi misiniz?
I'm not dropping dead anytime soon.
İyi olacağım, iyi olacağım. Yakında ölmeye niyetim yok.
Çok da şık bir yermiş yani bir kedi sahiplenmek için. Gayet güzel bir ortam. Kedi yaşaması için de <laughs> güzel bir ortam gibi duruyor. Tabii kafesteler, o ayrı bir konu ama. Ve çoğu da yok zaten. Baktığımızda 5-6 tane kedimiz var.
Well, here they are.
İşte buradalar.
Don't be shy. They look pleased to meet you.
Sizinle tanıştıkları için gayet mutlular. Gidip bakabiliyor muyuz istediğimize?
Looking for something in particular?
Yes, actually.
Aradığınız özel bir şey var mı? Aslında var. Bunlara bakıp
Now that one loves food.
bu yemeği sever, aç gözlüdür, sizden faydalanmasına izin vermeyin diyor ama diğerine dönebiliyor muyuz?
Greedy guts. Don't let it take advantage of you. Oh, this one is nice and healthy, considering it was born in the walls of an apartment block.
Bu çok sevimli ve sağlıklı bir kedi. Bakalım. Tiplerine de şöyle bakmak istiyorum.
And this one will meow at absolutely anything that moves. Birds, bicycles, even the microwave.
Hareket eden her şeyi miyavlar. Kedilere, bisikletlere, mikrodalga fırına bile.
She likes to get up high and knock things off the table.
Onu çok sevmedim açıkçası.
Tricky lady.
Böyle masadan bir şeyleri düşürürmüş. Yok, öyle bir kediye ihtiyacımız yok. Bu çok klasik bir kedi.
This one has an amazing sense of smell.
İnanılmaz bir koku duyusu var.
Must have been a dog in her previous life.
Önceki hayatında bir köpek olmalı dedi. Yok.
They're all up to date with their vaccinations and in tip-top shape.
Hepsi tabii ki aşılarında olmuş. Galiba yukarıdan bir tane seçeceğim diye düşünüyorum.
Older cats traditionally are more difficult to home, but they have the biggest hearts.
Yok, bundan da çok emin olamadım. Galiba buna gideceğim gibi duruyor.
By the way, going with an older cat means you don't have to litter train it.
Ya da durun bakayım. Bir kararsız kaldım. Neyse, bunu alayım ya. Çok fazla oyalandım. Bu kediyi alıyorum.
Is she the one?
Bunu mu seçiyorsunuz? Biraz daha bakayım demeye gerek yok. Bence biz bunu alalım direkt.
Yes, she's the one.
Evet. Bu istediğim kedi.
Great. This cat is very active.
Bu çok aktif bir kedidir.
She'll run around the house all day long.
Gün boyu evin her yerinde sürekli koşar.
Are you sure you're okay?
Bunu almak istediğiniz emin misiniz?
You're looking a little pale.
Bence okey ya. Ya alırım yani.
I said I'm fine.
Bana olur. Benim için uygun.
Adopting a cat is a big responsibility.
Kedi sahiplenmek büyük bir sorumluluk bu arada.
Are you sure you're capable?
Bunu yapabileceğinize emin misiniz?
I raised a daughter. I can handle a cat.
Bir kız büyüttüm. Bir kediyle de baş edebilirim.
All right, let's get the adoption underway.
Tamamdır. O halde hemen süreci başlatalım derken bir yere gideceğiz sandım. Evrakları falan hazırlayalım. Sonrasında kedimizi de alıp eve gidelim bakalım.
One last step. Let's fill out this form together.
Son bir adım kaldı. Burada beraber formu dolduracağız.
I give my full consent that my adopted cat will become a part of my life moving forward.
Sahiplendiğim kedinin hayatımın bundan sonra bir parçası olacağına rızamı veriyorum.
I agree to treat this cat in a humane, loving, and respectful manner.
Kediye insancıl, sevgi dolu ve saygılı bir şekilde davranacağım.
This cat will live under my roof and have a place to call home.
Ve bu kedi benim evimde aynı çatı altında yuva diyebileceği bir yerde yaşayacak. Hemen imzamızı da atalım. Gerçekten kedi sahiplenmek, herhangi bir, yani kedi, köpek neyse sahiplenmek önemli bir sorumluluk.
Okay, well, she's all yours. She's found her new family.
Her şey tamam.
She has.
Sizindir.
Ailesi olacak derken ailesi yani ona bir aile olacağız biz de ama biz tek mi yaşıyoruz acaba? Bir yaşlı bir teyze olarak diyeyim. Hemen koltuğa da koymuşuz.
You okay back there, darling?
Arkada her şey yolunda mı? Miyavlayarak tepkimizi verdik.
I'm a firm believer in getting to know someone before I judge them.
Evet. Birini yargılamadan önce onu tanımak gerektiğine inanıyorum.
You agree?
Sen de buna katılıyor musun? Her şeye sadece miyav diyebiliyoruz.
<laughs> Great.
<laughs> Güzel.
I'm Olive.
Benim ismim Olive.
I think we're going to be good friends.
Bence ikimiz çok iyi arkadaş olacağız. Bence de iyi arkadaş olacağız. Miyavlayalım yine.
Now, what do you think of the name Dawn?
Evet. İsim olarak Dawn ismi hakkında ne düşünüyorsun?
Got a nice ring to it.
Miyav demek dışında bir şansımız yok. Buna da okey.
My dearest Dawn.
Benim sevgili Dawn'um böyle bir isim layık gördü bize. Biz tabii teyze olarak başladık ama buradan sonra kedi olarak devam edeceğiz diye düşünüyorum. Şöyle evimize de bir an önce varırsak, şunun içinden de bir çıkarsak zaten kafeste duruyorduk sürekli. Bir nefes almış oluruz. Kutu biraz büyük mü ya? Ya da biz yatıyoruz herhalde, o yüzden bayağı bir boşluk varmış gibi görünüyor. Neyse bakalım. Şu yeni evimize bir gidelim.
Bit quiet back there, Dawn. Don't worry, we're nearly home.
Merak etme, neredeyse yaklaştık. Evet, biraz sabırsızlanmıştım açıkçası.
Home is the base where everything begins.
Ev her şeyin başlayacağı yer. Ben hakikaten sabırsızlandım. Teyzeciğim de şey yaptı yani. Biraz sessiz kaldık. Sabret varıyoruz dedi. Ve sanırım artık yeni evimize geldik diye düşünüyorum. Açıldı. Böyle kutuyu da bir açarsak. Yalnız biraz yoruldu gibi taşımaktan.
This is my home, and now it's yours too.
Burası benim evim ve artık senin de evin burası. Güzel. Kapıyı açarsak bir rahat rahat koşalım etrafta. Her yeri bir koklayalım.
Ready to come out, Dawn?
Çıkmaya hazır mısın Dawn? Dawn. Hazırım. Sahibimiz buymuş. Az önce yönettiğimiz küçük sevimli teyzemiz.
Giving me the silent treatment?
Sakince çıkalım. Bir anda koşturmayalım şimdi korkup. Gerçi belli olmaz. Bir heyecan yapıp paldır küldür koşabiliriz.
You're safe here.
Burada güvendesin. Sessiz duralım. Çok da şey yapmayalım.
I won't hurt you.
Canını yakmam ben senin. Isıralım mı, tırmalayalım mı? Yani ikisi de kötüymüş ama.
Ow!
Aynen. Pençe atmaya çalıştık.
Oh, don't get your knickers in a knot.
Korkuttuk tabii teyzeyi de. Ne istiyorsun teyzeden ya? Sakin sakin çık işte. Neyse kadın da vazgeçti. Şimdi biraz etrafa bakabilirim. Evet, kafesten çıkıyoruz. Bakalım istediğimiz gibi mi gezeceğiz yoksa böyle bir şey gibi mi ilerleyecek oyun, onu merak ettim.
I see you.
Seni görüyorum dedi. Hemen geri kaçtık. Ha, tabii ki bir kediyi tavlamak için ona mama çıkaracaksın, su çıkaracaksın. Bir de uzağa koyacaksın.
Somebody a little bit hungry?
Biri birazcık acıkmış olabilir mi acaba? Vallahi açızdır herhalde. Teyzem biraz şey yalnız. Zor yürüyor. Bir şeye dokunma. Teyzeden uzak dur. Aynen bu şekilde ilerledik ve yiyelim. Böyle koridor gibi ilerledim vallahi. Direkt yiyorum. Serbest bir şekilde gezmeyeceğiz herhalde diye düşünüyorum. En azından şöyle şu ana kadar öyle bir izlenim verdi. Kafesten ilk çıkışımızda. Kafes denmez ona gerçi. Ne deniyor ona? Kafes kedi kutusu. Biz herhalde böyle emdik. Yalnız telefon çaldı bir anda ve koş dedi. Vallahi koşmaya başladık.
Oh, <laughs> it's all right.
Sorun yok, sorun yok.
It's just a telephone.
Sadece bir telefon. Yalnız telefon sesine hiç alışık değiliz herhalde. Bir anda korktuk.
Don't come
Oraya bayağı oyun beni oraya götürüyor. Ben itiyorum ama geri dön dedi ve biz garaja kadar teyzeyi de koşturduk peşimizden ve korktuğumuz için hemen dolabın altına sığındık. Telefonu açsaydım bari, korkuyorum görüyorsun. Gel hadi gel. Gel pisi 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 pisi. Evet, şeye bağlandı.
Hey, Mum, it's me. The nurse told me you were discharged on the weekend, so don't pretend like you're not at home.
Anne benim. Hemşire hafta sonu için taburcu olduğunu söyledi. O yüzden evde değilmiş gibi davranma.
Did worry about you. Please call me back.
Senin için endişelendim. Lütfen beni geri ara dedi. Açsaydın telefonu. Bak kızın endişelenmiş. Sen telefonu açacağına.
Dawn, you want a cuddle? I'd really like one.
Burada tabii sarılmak istiyor bize. Yani sarılmam da diyebiliriz. Hadi öyle diyelim. Yani istemiyorum ben de. Şu anda burada iyiyim.
Right.
Tamam.
Okay.
Üzdük be kadını. Ama bir tırstık şimdi. Telefon çaldı. Bam güm şey yaptık. Panik yaptık. Belli ki şeyde çok alışık değiliz buna. Kaldığımız yerde sanırım bugünü, eve geldiğimiz günü orada geçirdik. Yani sonuçta biraz yemeğimizi de yedik. Bence sıkıntı olmaz. Orada geçirebiliriz.
Wakey, wakey, Don. It's nearly afternoon tea time.
Uyan bakalım. Neredeyse çay saati geldi. Öğlen 5 Haziran'a gelmişiz. Ha şeyi de buraya. O yo. Aradan 3 gün geçmiş.
Food's ready.
Biz hala oradan çıkmıyoruz. İnanılmaz. Yemek hazır dedim. Aman hazır deyip oraya koydu. Aynı şeyi mi yiyor? Üstünü değiştirmiş mi teyzeciğim? Uyuyor gibi yapalım.
Come on.
Hadi.
You can trust me.
Bana güvenebilirsin.
Yani kimseye güvenme diyebiliriz. Bütün insanlar bunu söyler diyebiliriz. Bütün insanlar bunu söyler. Evet, herkes bunu söylüyor zaten.
We'll get to know each other soon enough.
Birbirimizi yavaş yavaş tanıyacağız ama çok ürkek bir kedi gibi davranıyoruz. Bu arada kediye ben biraz özgürce hareket ettirebileceğiz diye düşünmüştüm ama şu ana kadar hiç öyle bir havası olmadı oyunun. Tabii böyle bir hikaye tabanlı çok da uzun olmayan bir oyun olduğu için ben eczaneye gidiyorum.
I'm just going to the pharmacy. Don't get into too much trouble while I'm gone.
Çok fazla sorun çıkarma ben yokken, tamam mı?
Okay, Dawn?
Tamam. Sorun da çıkarmayız. Sakin sakin. Sen git kapıyı duyayım, ben gidip onu yerim. Biz günlerdir oradan çıkmadıysak açta kalmışızdır. Beni istediğim isimle çağırabilirsin bayan. Daha kalanını okuyamadım. Ama tamını getiremedik. Aa, şimdi özgür bir kedi olduk. O zaman hemen yemeğe gömülelim. Evet, o giriş kısmında belki biraz oyun bize şey yaptı. Hani şu sekansa kadar. Ondan sonra evi istediğimiz gibi dağıtabilir miyiz? Hala açım. Etrafta bir şeyler bulabiliriz. Yani biraz daha yiyebiliriz. Ha, tamam. Zıplayabiliyoruz. Diğerlerini görmedim yalnız. Ha, koşabiliyoruz. Miyavlayabiliyoruz bir de. Evet, bu evde bir dakika bile durmak istemiyorum. Galiba biz burada yaşamak istemiyoruz. Zaten bu böyle bir şey okumuştum. Yani bu oyunda aslında buradan biraz da kaçmaya çalışıyoruz. Böyle bir evde yaşamak istemiyoruz gibi bir durum varmış. Biraz daha yiyebiliyor muyum? Yok. Bakalım kaçabilecek bir yer bulabilecek miyim? Şuradan bir özgürlüğe gitmek istiyorum ama nasıl gideceğim bilmiyorum. Yeni bir ev, yeni kurallar, yeni insanlar, yine başlıyoruz diyor. Evet, bu kedi belli ki ilk defa bir eve gelmiyor. Bence bu kedinin minimum 5. evidir. Belli ki böyle evlerde yaşamaktan hoşlanmıyor. Yine de şöyle bir evi küçükten kurcalayalım. Bu gerçekten bir yemek değil. O boyaya benziyor. Ona hiç dokunmayalım. Aa, o teyzemiz sanatçı çıktı. Hatta kedileri de bayağı seven bir teyzemiz. Bakın orada bir kedi de çizmiş. Bir şey diyeceğim. Kediler renk körü mü diyor. Ben renk körüyüm, onu bilmiyorum. Kedilerden emin değilim ama. Bu bana bir şey anımsatıyor ama neyi? Şöyle çıkalım, orada bir kuş var. Kuş. Ha. Bir kedinin yapabileceği şeyleri yapıyorum şu anda. Bunları devirebilir miyim? Hadi be, deviremiyormuşum. Boyaya basıp onu şey yapabiliyor muyuz? Yok. Şimdi biz özgürlüğümüzü istediğimiz için belki de bu evden çıkmak istiyoruz ama bu evden çıkmanın yollarından biri ev sahibini bezdirmek olabilir. Teyzeyi bezdirmek olabilir. Onun dışında nasıl bu evden çıkarız bilmiyorum. Böyle bir çıkış noktası, kaçış noktası belki bulmak iyi olabilir. Biraz, bir dakika, bir şey var burada. Bizi orada çeken bir şey var. Vay, ne o? Ekmek mi o? Salam mı? Ne o? Ekmek. Ekmek yani, salam mı?
Abi ekmek yer mi ya kedi böyle? Vallahi aldık oradan bir dilim ekmek. Bunu alacağız. Ve bizim şeye bırakacağız. Biraz koşturalım. Benim yer burası mıydı? Evde büyükmüş ha. Onu kendi kabımıza götürdük. Yemeğimize biraz ekmek kattık. Mantıklı. Şimdi ne yemek bulabilirim diyor. Yani açtık, oradan bir yemek aramaya çıktık ama yemeğimize bir şeyler daha katmamız gerekebilir. Üst kata çıkmadan mutfağı biraz daha kurcalayalım. Mutfakta bir şeyler daha bulabiliriz. Kaçmadan önce... Ha bak, çöpte bir şeyler var. Burada bir nasıl diyeyim, emeklilik evi, bakım evi gibi bir yer. Bununla ilgili bir şey var. O çok bizlik bir şey değil. İşte ben buna buzdolabı derim diyor. Gerçekten. Gerçi bizim için zaten büyük de. Buralarda bizlik bir şey. Ha, istediğim buydu işte abi. Kediyiz biz ya. Dağıtacağız etrafı biraz ya. Böyle bir masa üstünde duran, orada burada duran. Hatta bunları da yemem lazım benim. Bir kedi olarak boş duramam. Şimdi orada yine yiyecek bir şey bulduk ama ben şöyle bir etrafı da gezeyim. Bu arada kamerası biraz geniş görüyorsunuz. Bazen şey yapabiliyor. Bunun ayarı var oyunda. Yani daha da geniş görebilirsiniz. Ya da böyle çok da geniş olmasın. Biraz böyle şey hissedeyim kendimi. Oh, orada da yalnız tavuk butu var. Bu arada arka planda da bir aslan kaplan <laughs> belgeseli var. Şu an güzel bir sahne oldu.
The paws of wild cats are similar to that of the common house cat.
Vahşi kedilerin pençeleri ev kedileri gibidir.
Their claws play a key role in bringing down prey.
Pek de aynı değil bence ama bence ben onu direkt alayım.
Any of the five living members of the genus Panthera: tiger, lion, jaguar, leopard, and regardless of size, feline types are comparable in structure and big cats are highly adaptable creatures.
Ama bir yandan da arkada şey yazıyor. Geliyorum kuzen, bekle beni diyor. Tabii biz de herhalde buradan onun yanına gideceğimizi mi hayal ediyoruz? Ona bakıp ona mı özeniyoruz bilmiyorum ama. Tabii ki burada bizim amacımız sanırım basmam gerekiyor ama biraz da belgeseli izleyeyim diyorum. Büyük kediler çok adapte olabilen canlılardır.
They have adjusted to a range of habitats, tropical rainforests to the extremes of desert and mountain.
Tropik yerlerde de yaşarlar, çöllerde de yaşarlar, dağlarda da yaşarlar. Gördüğünüz gibi evde de yaşayabiliyoruz. Ben artık daha fazla uzatmadan şu tabağı indirmeye, daha doğrusu butu almaya çalışayım. Evet. Bunu daha sonrası için güvenli bir yere saklayacağım dedi de nereye saklayacağız? Ha, bunu mesela acaba şeye saklayabilir miyiz? Bak bunları da dağıttık burada. Acaba diyorum şeyin altına. Buralarda da böyle bir kalp atışı artıyor. Ha, bunu da oraya koyacağım. Ben bunu rafların o dolabın altına saklarız diye düşünmüştüm. Yalnız güzel bir tabak yaptık kendimize. İki tane yiyecek bulduk. Bir tane daha kaldı. Biz bayağı öyle mamayla falan doyacak bir kedi değiliz belli ki. Biz kendimize bir ziyafet arıyoruz. But bulduk, ekmek bulduk. Şöyle biraz daha etrafı kurcalayalım. Ya muhtemelen bir yukarıda çıkmamız lazım. Buradan çıkar mı bilmiyorum yiyecek.
Ben de ya bu kedinin derdi galiba, şimdi düşündüm de şu, burada sonuçta vahşi doğadaki büyük kuzenimizi izliyoruz ya. Bu da diyor ki yani ben de özgür kalacağım. Zaten buradan çıkmak istiyorum. Bu evden gitmek istiyorum. Ben de vahşi doğaya dahil olmak istiyorum ama senin dahil olacağın vahşi doğa en fazla sokak arası olur. O gördüğün kuzenin var ya, ormanda yaşıyor, ormanda. Aa, kedilerin yine en sevdiği şeylerden biri.
Wildcats have eyes designed for hunting. They use their peripheral vision to stay alert, but their main focus is always directly in front of them.
Kedilerin, vahşi kedilerin gözleri avlanma için tasarlanmıştır. Tam önlerine odaklanırlar acil bir durumda fark edebilmek için.
They can spend hours waiting for the right time to strike.
Doğru zamanı beklemek için saatlerce durabilirler, bekleyebilirler.
But today, it seems there's no gazelle. Pity.
Yani bizim böyle bekleyeceğimiz çok acil bir şey yok. Teyze herhalde şu an gelmez. Beklememe gerek var mı? Yok. Çıkalım ya. Yani kediler kutuya girmeyi sever derim ama burada yine kuzenimizi izledik ya, orada bir av şeyine girdik. Yani buradan kaçışı buradan, yani bu kaçtığımızda gerçekten kurtulacağız ama buradan nasıl, yani birkaç tane de kapı var aslında, kaçabileceğimiz yerler var. Neyse, bizim hedefimiz ilk gün, ilk saatlerde, yani ilk günler diyeyim zaten 3. 4. günümüz evde. Kaçmak değil diye düşünüyorum. Başta şey yapabiliriz. Karnımızı doyurabiliriz. İşte bu gideceğim yer. Bak belgeselde de gördü ya. Şu an hayalinde burası var. Buradan kaçmak istiyor. Şimdi bu kedi niye gitmek istiyor aslında onu da düşünmek lazım. Bir kedi bir evden niye gitmek ister? Önceki ev sahiplerinden memnun değildir, mutlu değildir. Bir evde yaşamak ona göre değil, olmayabilir. O yüzden bunların da nereye ait olduğunu merak ediyorum. Evet, açılmamış kutular var. Burada oyun vakti sonra gel diyor. Acaba tuvalet kağıdını. Şimdi yaramaz kediyiz ya biz. Dur, yemeği oradan alacağız ama ben şurada bir rahatsızlık vermek istiyorum. Aynen. Tam olarak beklediğim şey buydu. Bir kedi yine bir klasik olduğu üzere
Curiosity is a fundamental trait of being a wildcat and a key to their survival.
burada tuvalet kağıdını dağıtabilir. Aynen böyle yavaş yavaş. Aa, ritim oyunu gibi de değil de bir sağ bir sol, bunu tamamını, yalnız ben onu sökeceğiz. Yani daha doğrusu tamamını açacağız sandım. Biz bayağı parçalayarak etrafı dağıtıyoruz. Gerçekten ev sahibini delirtecek bir
They will use any opportunity to practice their hunting skills.
avcılık yeteneklerini çalıştırmak için her türlü fırsatı kullanırlar.
Even toilet paper, it seems.
Bir tuvalet kağıdını da bile kullandık. Gördüğünüz gibi pençelerimizi de kullandık. Vahşi doğaya hazırlanıyoruz. Gerçekten yaramaz bir kedi olarak elimizden geleni yapıyoruz. Bir de klozetten su içersek ya ona izin vermiyor oyun. Şöyle biraz daha bakalım, orada bir yiyecek daha bulduk ama gerçekten insanları anlamıyormuş. Bir sudan tabii hoşnut olmadığımız için insanların böyle bir küveti doldurup içine girmeleri herhalde kedilere çok mantıklı gelmiyordur. Yalnız çok da enteresan bir şey yani, kocaman bir banyo diyeceğim, her şey, ütü masası bile burada. İlginç bir ev şeyi var. Tasarımı var diyeyim. Burada yiyecek de mi var abi? Bakalım oradan ne bulduk?
Bunu kendi kabımdan yemek için sabırsızlanıyorum dedi. Bir yiyecek daha bulduk kendimize. Üst kat da o kadar büyük değilmiş. Gerçi direkt sağa döndüm. Sol, oraya da bakabilirdik. Direkt götürmemek... Aa, yine telefon çalıyor. Biz ondan korkuyorduk ha. Telefon üst katta, o yüzden bizi korkutmuyor. Şu bir saniye merak ettim abi. Ne götürüyoruz biz? Oha, sosis. Bir şey diyeceğim. Bunun ne işi var orada? Biz bayağı tuvaletten sosis mi aldık? Kamerayı biraz daha getireceğim. Vallahi sosis. Yani ekmek, tavuk butu ve sosis diye düşündüğüm şey artık gözlerim beni yanıltmıyorsa şahane bir tabak yaptık kendimize ha. Çok fazla emeğimiz oldu gerçekten. Buradan sonra ne yapacağız? Etrafta köpek de yok tabii. Burası o kadar da kötü sayılmaz. Ama sen vahşi bir kedisin. Aptal olma. Buradan gitmen lazım. Bir yandan da böyle şimdi yiyecekleri falan da buldu ya. Kapı açıldı. Aa, bir dakika teyze. Teyze. Teyzeciğim. Nefes nefese kaldı. Hayda. Ben bu teyzeyi nasıl bırakıp giderim? Demiyoruz da yanına.
<laughs> Oh, don't look at me like that, Dawn.
Bana öyle bakma Dawn.
I'm fine.
Ben iyiyim. Ama iyi değilsin.
Doctors said the emphysema would kill me.
Doktorlar bu hastalığın her neyse beni öldüreceğini söylediler ama gördüğün gibi çok iyiyim diyorsun ama gerçekten iyi değilsin.
But see, I'm fit as a fiddle.
Kedi gibi kıvrıldın sen de.
Oh, sorry if the coughing frightened you.
Beni de korkuttun böyle öksürerek.
I'm not a scary person.
Ben öyle korkutucu bir insan değilim.
Come here, baby girl.
Gel buraya. Gidelim ya. Olive teyze geliyorum.
That's right.
İşte böyle.
Careful now.
Dikkatli dikkatli gel. Abi ısırmak istemiyorum ya. Niye ısırayım parmağını?
Did someone hurt you?
Biraz geri gidelim bari. Biri senin canını mı yaktı?
You don't know me very well, but I promise you'll be safe with me.
Beni çok iyi tanımıyorsun. Ama söz veriyorum benimle güvende olacaksın.
Look, I brought you something.
Bak, sana bir şey getirdim. O ne? Yani onunla beni tavlayacağını mı sandın diye düşündüm. Tavlayabiliyormuş. Aha, kedi oyunu. Abi teyze şimdi iyi de değil. Üzmeyelim onu.
Wild cats are some of the most effective predators in the world.
Dünyadaki en
Their combination of flexibility, eyesight, and lightning quick speed allows them to jump into action at a moment's notice.
etkili avcılardan biridir. Esneklikleri, görüşleri, şimşek gücün gibi hızlı olmaları. Gerçekten kendimizi bir kedi değil de kaplan gibi tanımlıyoruz sürekli. Neyse teyzeyi mutlu ettik.
<laughs>
Bak güldürdük. Oynamaya devam edelim. Ben bu teyzeyi biraz devam etmek istiyor musun?
You want to keep going? Okay, honey.
Tamam. Teyze biraz moralsizdi. Bak kendine gelsin. Biraz daha oynayalım. Ne oldu ya? Oo, biz iyice havaya girdik. Bak balık oldu.
In wetlands, marshes, swamps, and streams.
Böyle sulak yerlerde de, bataklıklarda da, buralarda da avlanır bazı vahşi kediler.
They wade in the shallows and use their paws to scoop fish out of the water.
Ve balık yakalamak için pençelerini kullanırlar.
Well, most of the time.
Yani çoğu zaman. Bence iyiyim ya. Biz birkaç kere daha oynarsak kendimizi acaba ne olarak göreceğiz? Eyvah.
That's enough fun for one day, dear.
Bir gün için bu bana yeterli oldu. Evet, teyzeyi de yormayalım şimdi. Yok yok, hayır. Oynamayacağım. Yok. İstemiyorum oynamak. Yormak istemiyorum. Başka bir seçeneğim var mı? Biraz bekleyeyim. Teyzeciğim. Ama sen de yani bakayım başkası yok. Mecbur oynayacağız. Teyzeyi de burada tamam.
Okay, just a while longer.
Sadece biraz daha oynayacağız dedi. Bakalım bu sefer ne yakalayacak. Ha, hızlandı. Dur.
Cat-like reflexes may be a bit of a stretch for you.
Burada reflekslerden bahsediyor ama şu an hiç dinleyemiyorum.
No judgment here, Dawn.
Ben tamamen işime odaklandım.
Fish can be slippery little buggers, can't they?
Çünkü biraz geç yapınca çekiyor hemen geriye. Burada reflekslerimi göstermem lazım. Bence tamam. Teyze iyi misin? Ha, eline de şey yapalım.
Ouch! Dawn, that hurt.
Ha. Canım acıdı, ne yapıyorsun?
Playtime's over.
Oyun saati bitti dedi.
Oh, and by the way, it would be really nice if you could stop knocking over my things.
Achievement da geldi.
That's not very polite.
Bu arada benim şeylerimi de devirmeyi bırak diyor. Sen neyi gördün ki devirdiğimi? Daha kapıdan yeni girmiştin. Valla teyze moralsiz geldi. Böyle bir nefes nefese kalmıştı ama oyun oynayarak bence onun moralini biraz yerine getirdik. Aradan da bakalım 3 gün geçmiş. Suyuna gittik. Onu da biraz sevindirdik diye düşünüyorum. Bakalım burada hayatımız nasıl ilerleyecek? Yani bu evde duracak mıyız? Bu evden çıkacak mıyız? Yani bu ev yaşamına alışacak mıyız? Çok merak ediyorum. Üçüncü gün. Yani o aradan sonra üçüncü gün. Ve hala orada yaşıyoruz gördüğünüz gibi. Çok da çıkmaya niyetimiz yok gibi. Böyle bir etrafta bir farklılık var. Ha, yemeğe bakalım ya. Yani çok da yargılamak istemiyorum ama gerçekten çok ucuz bir yiyecek veriyor. Aa, bunu kullanabiliyor muyuz? Yok, kullanamıyoruz. Yavlayabiliyoruz. Şimdi biraz daha dolanabilirdim aslında. Daha yapacak şeyler var diye düşünüyorum. Yalnız bildiğim kadarıyla bu oyun çok uzun bir oyun değil. Yani birkaç saat içinde biten bir oyun. Ve ben böyle size bu oyunun 4'te birini, 5'te birini gösterip de full tüketmek istemiyorum. Sakin sakin oturacağımız ve açının daha güzel olacağı bir yere geleyim. Ha, oraya da girebiliyoruz galiba. Aa evet. Tekrar oraya girebiliyoruz. Ben şöyle kameraya biraz yaklaşmak istiyorum. Kedimizi de yok etmeden. Heh.
Şöyle burada durayım. Dediğim gibi çok uzun bir oyun değil. O yüzden böyle oyunun yani %10'unu, 15'ini, 20'sini daha fazlasını göstermek istemiyorum. Burada bırakmak istiyorum. Şöyle bir sahiplenildik. Bir eve geldik. Yaşlı bir teyzenin yanına yerleştik. İlk serbest kaldığımız günde bol bol yemek topladık. Kedilerin vahşi kediler olduğunu ve doğaya ne kadar gitmek istediğini biraz görmüş olduk. Oyunumuzda oynadık, reflekslerimizi gösterdik ve buradan sonra açıkçası ben topu size atmak istiyorum. Çok uzun bir oyun olmadığı için. Kediler oyunları seviyorsanız tabii ki bir Stray değil, o bambaşka bir oyunda ama daha böyle minimal, daha böyle hikayenin ön planda olduğu, daha kısa süren bir kedinin kendisini en azından oyunun şu ana kadarki aşamasında vahşi doğaya geri döndürmeye çalıştığı hikayesi olan bir oyun arıyorsanız belki bu oyunu alıp oynayabilirsiniz. Yani fiyatını hatırlamıyorum. Umarım çok pahalı değildir. Çünkü çok uzun bir oyun olmadığını söylemiştim. Ama kedi severler için eğlenceli olabilecek, böyle bir evi kurcalayabileceğiniz, etrafta ne var ne yok bakabileceğiniz ilginç bir oyun olmuş. Satın almak isteyenler için de açıklama kısmına linki bırakıyorum ve bu miyavlarla beraber bu videoyu burada sonlandırıyorum. Başka bir oyun videosunda görüşürüz.